Evet kıymetli arkadaşlar, son yaptığımız kazanım ölçüm sınavının sorularını çözüyoruz birlikte. Birinci sorudan başlayalım. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun hangi din ve milletten olursa olsun her kesimden halka açıktır. Yukarıdaki bilgiler Osmanlı Devleti'nin ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir?
Denizli hocam din devlet
Divan-ı Hümayun'un ne olduğunu bir söyleyelim. Hatırlayan var mı? Divan-ı Hümayun neydi?
halk arasında ayrım yapma.
Ne?
Hocam farklı makamlardan insanlar değil mi hocam devlet yönetmek için?
Arkadaşlar Divan-ı Hümayun devlet meselelerinin görüşüldüğü meclis Orhan Bey döneminde oluşturulmuştu değil mi? Sabah namazından sonra başlıyordu. Öğlen namazına kadar arkadaşlar devlet meseleleri görüşülüyordu. Bazen halka açık oluyordu. Fatih dönemine kadar kim başkanlık yapıyordu? Evet.
Sadrazam değil mi hocam?
Fatih dönemine kadar padişah başkanlık yapıyordu arkadaşlar. Divan-ı Hümayun'un doğal başkanı kimdir? Padişahtır. Fatih Sultan Mehmet bu uygulamayı değiştirmiştir arkadaşlar. Divan-ı Hümayun'un başına sadrazamı koymuştur. Kendisi de arkadaşlar kapalı bir alanda toplantıları çoğu zaman takip etmiştir. Yani divan üyelerinin daha rahat konuşmasını sağlamak için böyle bir uygulamaya gitmiştir. Peki kim kaldırdı Divan-ı Hümayun'u?
İkinci Mahmut hocam.
Evet, Divan-ı Hümayun'u ikinci Mahmut kaldırdı arkadaşlar. Bunu da bir şöyle artı bir bilgi olarak söyleyelim arkadaşlar. Orhan Gazi'nin kurduğu ne varsa genellikle arkadaşlar ikinci Mahmut ne yapmıştır? Ya kaldırmıştır ya da arkadaşlar revize etmiştir. Islahatlarla arkadaşlar değiştirmiştir. Bunlardan bir tanesi de Divan-ı Hümayun'dur. İkinci Mahmut döneminde Divan-ı Hümayun'un ismi ne olacak arkadaşlar? Evet. Na
Nazırlıkta hocam.
Nazırlık değil mi arkadaşlar? Nazırlık olacak. Bakanın o dönemki ismi neymiş? Nazır arkadaşlar. Bugünkü ismi ne bunların? Nazırlıklar ne oldu?
Bakanlıklar.
Bakanlık oldu değil mi arkadaşlar? O zaman Divan-ı Hümayun bugünkü kelimeyle söyleyecek olursak nedir arkadaşlar? Ne kurulu? Bakanlar Kuruludur. Tamam mı arkadaşlar? Divan-ı Hümayun'un bugünkü karşılığı nedir? Bakanlar Kuruludur. İşte Sadrazam, Nişancı, Defterdar, Reisül Küttab. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Kaptanı Derya, gerekli görüldüğünde Şeyhülislam ve diğer kubbe altı vezirlerinin de bulunduğu arkadaşlar toplantıya biz Divan-ı Hümayun diyoruz. Devlet meselelerinin görüşüldüğü toplantıya verilen isim. Eski Türklerde bunun ismi neydi gençler?
Evet. Eski Türklerde devlet meselelerinin görüşüldüğü yere ne diyorduk?
Kurultay hocam.
Kurultay diyorduk arkadaşlar.
Kurum.
Bugün nerede görüşülüyor devlet meseleleri? Yasalar nerede hazırlanıyor? Türkiye Cumhuriyeti'nde yasalar nereden çıkartılıyor? Devlet meseleleri nerede görüşülüyor?
Türkiye Büyük Millet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi. Evet sınıf. Uyanamadın mı? Hangi din ve milletten olursa olsun her kesimden halka açıkmış. Yukarıdaki bilgiler Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Halkı yönetime ortak ettiğinin. Arkadaşlar halkı yönetime ortak ederse bu yönetim biçiminin, bu rejimin ismi ne olur?
Hayır.
Cumhuriyet.
Cumhuriyet olur arkadaşlar. Burada saltanat hala devam ediyor. Halkın haklarının sınırlandırıldığından bahsediyor mu?
Hayır.
Hayır arkadaşlar, halk katılabiliyormuş zaman zaman. Halk arasında ayrım yapmadığını gösteriyor mu?
Doğru.
Evet.
Evet hocam.
Evet hocam.
Hangi din ve milletten olursa olsun her kesimden halka açıktır. Bu arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde uyguladığı hangi politikanın temelidir?
Tam
Yavrum bak, iskan yerleştirmek, istimalet
İskan. Ay istimalet.
ihtimal.
politikası, yani
Hoşgörü politikası.
hoşgörü politikası arkadaşlar.
Hoş.
İnsanlara din, dil, mezhep ayrımı yapmayan arkadaşlar bir devletten bahsediyoruz. Bunun temelinde de istimalet politikası var. Yani cevabımız halk arasında ayrım yapmadı olacak. D şıkkında ne demiş? Din ve devlet işlerini ayrı yürüttü. Din ve devlet işlerini, yani dini ve devleti birbirinden ayıran evet sistemlere ne deniyor?
Laik olmayan devlet.
Laik devlet deniliyor arkadaşlar. Osmanlı laik bir devlet mi?
Hayır hocam.
Osmanlı laik bir devlet değil.
Hayır hocam.
Osmanlı şer'i bir devlettir arkadaşlar. Ne demek şer'i bir devlet? Şeriatla yönetilen, yani dini kurallarla yönetilen bir devlettir arkadaşlar. Nasıl bir devletmiş Osmanlı Devleti?
Şer'i.
Şer'i bir devletmiş arkadaşlar. Yani laik bir devlet değilmiş. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Evet.
Yok hocam.
Birinci soruyu hem çözmüş hem de genel bir tekrar yapmış olduk arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Martin Luther Almanya'da Papa'nın Hristiyanlığın esaslarına uygun davranmadığını söylemiş ve bu düşünceleriyle pek çok taraftar toplamıştır. Kimdi Martin Luther?
Hocam reform başlatan adam.
Evet, Almanya'da ortaya çıkıp arkadaşlar reform hareketini başlatan adama verilen isim arkadaşlar. Ne demiş? Papa'nın Hristiyanlığın esaslarına uygun davranmadığını söylemiş. Kim? Martin Luther arkadaşlar. Alman bir ilahiyatçı. Ve bu düşünceleriyle pek çok da taraftar toplamış. İşte onun bu taraftarlar arkadaşlar daha sonra onun arkadaşlar oluşturduğu mezhebinde takipçisi olacaklar. Protestanlık değil mi? Luther'den yana olan Protestan denilmiş ve Luther'in başlattığı reform hareketi Avrupa ülkelerinde hızla yayılmıştır. Yukarıda verilen bilgiye göre yargılarından hangisine ya da hangilerine ulaşılabilir? Martin Luther'in Papa'nın uygulamalarına karşı çıktığına ulaşılır mı?
Evet hocam.
Evet.
Bak burada ne diyor? Papa'nın Hristiyanlığın esaslarına uygun davranmadığını söylemiş. Almanya'da başlayan reform hareketlerinin diğer Avrupa ülkelerinde etkilediğinden bahsedilir mi?
Evet.
Evet hocam.
Hızla yayılmaya başlanmış diğer Avrupa ülkelerinde.
Evet.
Martin Luther'in düşüncelerine Protestanların tepki gösterdiği.
Hayır hocam.
Hayır.
Arkadaşlar Protestanlar niye?
Onlar da protesto etti Papa'yı.
Protestanlar onun taraftarı olmuşlar ve Protestanlık diye bir mezhep ortaya çıkmış arkadaşlar. O zaman üçün olduğu kabul edilemez bir arkadaşlar şıktır. Cevabımız ne olmalı o zaman? Evet.
Bir ve iki.
Bir olmalı.
Sağ
Bir şey mi söyleyeceksiniz? Devam edelim.
Yok hocam devam edelim.
İkinci soru. Arkadaşlar ikinci soruyu okuyalım. Yukarıda numaralandırılarak verilen gelişmelerden hangisi Rönesans'ın sonuçları arasında yer almaz? Skolastik düşünce zayıfladı. Ne diyorsunuz?
Evet hocam.
alır.
Arkadaşlar skolastik düşünce zayıflamaya başlamıştı zaten Haçlı seferleriyle birlikte Rönesans'la bu arkadaşlar en üst sınırlarına ulaştı. Peki skolastik düşünce ya da skolastik felsefe dediğimiz şey ne?
Hocam sadece şeyin eee, şey kilisenin dediği olacak hocam yani.
Arkadaşlar kilisenin baskın görüşüne skolastik felsefe deniliyor. Yani yeni bir şey üretmenin önündeki engel olan sisteme biz skolastik felsefe diyoruz. Avrupa'da özellikle Orta Çağ'da arkadaşlar kilise düşüncenin önüne çok ciddi bir ket vurmuş. İnsanların düşünmesini istemiyor. İnsanları da arkadaşlar din ile aldatıyor. Henüz matbaa kullanılmadığı dönemlerde insanlar İncil'i kendi dillerinde okuyamadıkları için kaynağa kendileri aslında ulaşamıyorlar. Bundan dolayı da kiliseye bağlı yaşıyorlar. Kilisedeki insanlar da insanların dini duygularını suistimal ediyor, istismar ediyor. Halkı kandırıyor, halkı, halkı suistimal ediyor arkadaşlar. Ve yeni bir şeyler düşünülmesinin de önüne geçiyor. Engizisyon mahkemelerinde insanları arkadaşlar yargılıyor. Biz bu sisteme skolastik felsefe diyoruz. Rönesans'la bu zayıfladı mı?
Evet hocam.
Evet.
Hocam.
Evet, kiliseye duyulan güven arttı.
Hayır.
Tam tersi olur hocam.
Arkadaşlar kiliseye olan güven azaldı. Rönesans ne? Rönesans bilim ve sanat alanında yapılan yenilikler değil mi?
İşte bu dönemde arkadaşlar,
Evet.
Evet.
evet, kiliseye olan güven son derece azaldı. Papa'ya, din adamlarına olan güven azaldı arkadaşlar.
Azam.
Özgür düşünce güç kazandı.
Evet.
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 Rönesans'la birlikte skolastik felsefe zayıflarsa ne artış gösterir?
Evet hocam.
Özgür düşünce
Bilim.
Özgür.
artış olur arkadaşlar. Bilimsel düşünce yaygınlaşır mı skolastik felsefeye bağlı olarak?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Evet.
Zayıflarsa bilimsel düşünce de arkadaşlar yaygınlaşır. Burada o zaman neyi almayacağız arkadaşlar sadece? Kiliseye duyulan güven artmadı arkadaşlar. Kiliseye duyulan güven Avrupa'da hiçbir zaman artmadı arkadaşlar. Her geçen gün biraz daha azaldı. Haçlı seferleriyle arkadaşlar insanları kandırdıkları ortaya çıktı. Akabinde arkadaşlar coğrafi keşiflerle, yeni yerlerin keşfedilmesiyle, özellikle Magellan ve Elcano'nun dünyayı dolaşmasıyla arkadaşlar kiliseye olan güven bir kez daha sarsıldı. Rönesans'la bir kez daha sarsıldı. Reformla iyice sarsıldı. Aydınlanma çağıyla zaten insanlar aklını kullan sloganıyla dinden biraz daha uzaklaştı. Sanayi inkılabıyla artık arkadaşlar zaten dinden Avrupa tamamen uzaklaşıp üretim odaklı düşünmeye başladı. Ve arkadaşlar Fransız ihtilalinden sonra da bu iş zirveye ulaştı. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Yok hocam.
Evet. Evet, üçüncü soruyu çözmüştük. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, tabloda hangi sembollerle gösterilen görevler nişancıya aittir? Devletin mali işlerine bakar, bütçeyi hazırlar. Ne dersiniz?
Defter.
Defterdar.
Arkadaşlar bütçe hazırlama işi, ekonomi işi, mali işi kimindir? Defterdarındır değil mi? Şuraya şöyle yazalım. Fermanlara padişahın tuğrasını çeker.
Nişancı.
Nişancı.
Bu nişancının görevidir arkadaşlar.
Nişan.
Kadıları ve müderrisleri atama yetkisine sahiptir. Bak, kadı mahkemedeki hakim, müderris de medresedeki eğitim kurumundaki öğretmen. Bunları atayan kişiye biz ne diyorduk arkadaşlar? Kaz
Gel.
Kaza asker.
Kadı asker diyorduk arkadaşlar. Bugünkü Milli Eğitim Bakanı ve Adalet Bakanı'nı temsil ediyor değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet, kadı asker. Fethedilen toprakları gelirlerine göre deftere kaydeder.
Nişancı.
Nişancı.
Nişancı, bunu da arkadaşlar genellikle defterdarla öğrenciler karıştırır demiştik.
Nişan.
Aman siz karıştırmayın demiştik. Bu durumda kare ve yıldız olacak arkadaşlar. Cevabımız hangisi?
Bolu.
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 Bu soruyu da böylelikle geçiyoruz arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok hocam.
Yok.
Yok hocam.
Evet, altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nin İstanbul'un fethi için yaptığı hazırlıklar arasında yer almaz? Arkadaşlar İstanbul'un fethini hatırlayalım. Fetih öncesinde bir bizim yaptığımız hazırlıklar vardı. Bir de arkadaşlar Bizans'ın yaptığı hazırlıklar vardı. Burada Osmanlı Devleti'nin fetih için yaptığı hazırlıklar arasında yer almayanı soruyor. Avrupa'dan yardım istemesi. Avrupa'dan yardımı kim istedi?
Bizans,
Bizans hocam.
Bizans arkadaşlar, değil mi?
Bizans.
Avrupa'dan yardım istedi. Şahi adı verilen topların dökülmesi kimin?
Osmanlı.
Osmanlı,
Bu evet.
Osman.
Yaptığı hazırlıklar arkadaşlar. Bir fil hesaplamalarını kendisi yaptı. İyi bir fizikçi olduğunu söylemiştik. Silivri ve Vize kalelerinin alınması öncesinde Fatih tarafından gerçekleştirildi. dört yüz parçadan oluşan güçlü bir donanmanın oluşturulması yine Fatih tarafından yapılan, Osmanlı Devleti tarafından yapılan hazırlıklardır. Avrupa'dan yardım isteme işi ise arkadaşlar Bizans'a aittir. Peki hatırlayalım, Bizans başka ne yaptı? Mesela bir ateş hazırlamıştı. Suda yanabilen neydi?
Burjuva,
Guru, Gurujava mı?
Grejuva.
Grejuva denilen arkadaşlar, Grejuva denilen suda yanabilen ateşi hazırlatmıştı. Başka neler yaptı?
Hocam surları sağlamlaştırdı.
Bunları sağlamlaştırdı.
Haliç'i zi- zincir çekti.
Başka ne yaptı?
Hocam Haliç'e zincir çekti hocam.
Çok güzel. Haliç'e zincir çekti, geçişi zorlaştırmak için arkadaşlar. Peki. Devam edelim. İkinci Mahmut dönemi ıslahatlarıyla meşhurdu değil mi arkadaşlar? Şemada verilen bu faaliyetlerin amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş arkadaşlar. Divan-ı Hümayun kaldırılarak ne kuruldu? Bugünkü ismiyle.
Nazırlıklar.
O günkü ismi neydi? Nazırlık değil mi arkadaşlar? Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Bu olaya ne dendi arkadaşlar Osmanlı tarihinde?
Vakayı Hayriye.
Vakayı Hayriye.
Vakayı Hayriye, yani en hayırlı olay. Tarihini hatırlayan var mı? bin
bin sekiz yüz yirmi altı hocam.
Hayır.
sekiz yüz yirmi altı. Arkadaşlar peki Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdıktan sonra Avrupa'yı tarzda bir ordu kurmuştu ikinci Mahmut. Neydi bu ordunun ismi?
Asakir Mansure-i Muhammediye.
Asakir-i Mansure-i Muhammediye isminde arkadaşlar yeni bir batı tarzında ordu oluşturmuştu ikinci Mahmut. Müsaadere usulü kaldırıldı. Müsaadere usulü neydi hatırlayan var mı?
Hocam ilköğretimin zorunlu hale getirilmesi.
Yok. Zorunlu hale getirmişti. O eğitim alanıyla ilgili bir şey. Müsaadere arkadaşlar devletin arkadaşlar dağıtmış olduğu topraklar var ya, tımar. Bunlara arkadaşlar el koyması. Devletin vermiş olduğu toprağa tekrardan el koymasına arkadaşlar müsaadere sistemi, müsaadere usulü deniliyor. Bunu ortadan kaldırmış. Yani arkadaşlar neyi güçlendirmiş?
Hocam devletin otoritesini.
Devletin otoritesini değil, devletin otoritesini güçlendirmek için Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmış. Çünkü Yeniçeriler ne yapıyordu? Sürekli padişaha karşı isyan ediyorlardı. Hatta ve hatta padişahı öldürüyorlardı değil mi? Kimi öldürdüler mesela?
Genç Osman hocam.
Genç Osman arkadaşlar, Genç Osman'ı öldürdüler.
Genç Osman.
Sırf arkadaşlar e, bahşiş alabilmek için, ulufe alabilmek için ne yapıyorlar? Kafalarına göre padişah değiştirmeye kalkıyorlar. Yeniçeri'yi kaldırdı çünkü devlet otoritesine zarar veriyorlardı. Divan-ı Hümayun'u kaldırdı. Yerine bakanlıkları, nazırlıkları kurdu. Çünkü devlet yönetimini kolaylaştırmak istiyordu. Müsadere usulünü kaldırdı. Çünkü özel mülkiyet ne olmuş oldu arkadaşlar? Anlayışı bu şekilde güçlenmiş oldu. Sen arkadaşlar insanların elinden toprağını almıyorsun bu anlayışla, müsaadereyle birlikte. Müsaadereyi kaldırınca devlet ne yapmıyor? İnsanların elindeki toprağı alma hakkına sahip olamıyor. Anlatabiliyor muyum? O zaman burada ne güçleniyor?
Özel mevki var.
Özel mülkiyet güçleniyor. Devlet yönetimini kolaylaştırmak için ne yapmış? Nazırlıkları kurmuş.
Divan-ı Hümayun kaldı.
Divan-ı Hümayun'u kaldırmış. Yeniçeri'yi niye kaldırmış?
Devletin otoritesini hocam.
Devletin otoritesini yeniden sağlamak için. Laik yönetim anlayışını uygulamak. Laik yönetim neydi? Bir daha söyleyelim. Din ve evet
Hocam devlet ayırmak.
din ve devleti ayırmak. Osmanlı'da din ve devlet ayrılmış mı birbirinden?
Hayır hocam.
Hayır arkadaşlar, tekrar söyleyelim. Osmanlı Devleti şer'i bir devlettir. Evet, özellikle Tanzimat ve ıslahat dönemlerinde İslam'a mugayir, İslam'a uygun olmayan bazı adımlar atmıştır. Başka dönemlerde de atmış olabilir ama kendisini şer'i bir devlet olarak tanıtmıştır Osmanlı Devleti. Bu anlamda Osmanlı Devleti bir İslam devletidir arkadaşlar. Laik devlet değildir. Bu durumda cevabımız ne olmalı? Denizli olmalı. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Yok hocam.
Evet, yedinci soruya bakalım. Rönesans'la ilgili bir soru arkadaşlar yine. Rönesans neydi kelime anlamı olarak?
Uya- uyanış mıydı hocam
Yeniden doğuş.
Yeniden doğuş arkadaşlar.
yeniden?
Avrupa kendisini böyle tanımlamış. Rönesans'ı bu şekilde tanımlamış. Özellikle bilim ve sanat alanında yapılan yenilikler değil mi arkadaşlar? Rönesans hareketleri sonucunda tıp, matematik, astronomi alanında gelişmeler olmuş ve insan vücudu üzerinde incelemeler yapılmış. Yani anatomi değil mi arkadaşlar? Hatta o dönemdeki ressamların birçoğu da buna ayırmış değil mi arkadaşlar? Mesela Michelangelo değil mi? Anatomi üzerine arkadaşlar resimler yapmış. Yukarıda verilen bilgilerde Rönesans hareketlerinin aşağıdaki alanlardan hangisi üzerinde etkisinden bahsedilmiş?
Bilimsel.
Bilim.
Bilimsel
Der.
Güzel.
anlayışla matematik, astronomi, hatta anatomi üzerinde arkadaşlar çalışmalar yapıldığından bahsediyor. Bu da Rönesans'ın bilime etkisinden bahsediyor demektir arkadaşlar.
Evet, onuncu soruya bakalım arkadaşlar. Evet. Yukarıdaki öğrenciler hangi olayın sonuçlarını ifade etmişlerdir? Bizans devleti yıkıldı, Orta Çağ kapandı, Yeni Çağ başladı. Ne diyorsunuz?
İstanbul'un fethi.
İstanbul'un fethi.
Bahsediyor arkadaşlar. İstanbul'un fethiyle birlikte başlayan çağ hangisi?
Yeni Çağ.
Yeni Çağ.
Yeni çağ hangi olayla bitecek?
Cevap.
Şey, Hızlı
Fransız
Fransız İhtilali.
İhtilali.
Yani tarihi bir yedi sekiz dokuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet. Peki Orta Çağ hangi olayla başlamıştı?
E, Kavimler Göçü.
Ee, Kavimler göçüyle mi hocam?
Kavimler göçü değil mi arkadaşlar? Kavimler göçü. İstanbul'un fethiyle de bitmişti. Peki kavimler göçüyle biten çağ hangisiydi? İlk çağ.
Ee, şey ilk çağ.
Çağ mı hocam?
Neyle başlamıştı ilk çağ? Milattan önce üç bin
Yazının bulunması.
Yazın
kimin yazıyı bulması?
Sümerler.
Sümerler.
Sümerlerin milattan önce üç
Sümer.
Hocam eskiydi ya.
evet yazıyı bulmasıyla arkadaşlar ne oldu?
İlk çağ başladı.
Çağ başlamıştı. Evet, bunu da hatırlatmış olduk. Yukarıda renkli kartlarla yazılı olan kavramlardan kaç tanesi Osmanlı Devleti'nin deniz kuvvetlerini ifade etmek için kullanılır? Donanma, deniz ordusuna verilen isim. Tersane, gemilerin
Dört.
Hocam gemilerin yapıldığı yer.
Gemi.
yapıldığı, tamir edildiği yer. Levent, deniz askerine verilen isim. Yeniçeri, İstanbul'un
Bir.
Hocam kara asker.
güvenliğinden sorumlu merkezdeki ordu devşirme sistemiyle arkadaşlar oluşturulmuş olan orduya verilen isim. O zaman cevabımız hangisi arkadaşlar?
Ceyhan.
Üç. Ceyhan.
Tanesi olacak arkadaşlar. Ceyhan olacak. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Peki. Teşekkür ediyorum.